Tek bir kare fotoğraf bir işe yaramaz. Buradaki en büyük yanlış, biz suça müdahale edemeyiz. Bu şekilde bir fotoğraf imkansız. Zaten yakalanırsın. Türkiye'de böyle bir kural yoktur. Silah taşıyamazsın. Artık böyle duvara bir şeyler asma devri bitti teknolojiyle birlikte. Yani bir ses kayıt cihazı diye aratın, zaten bir sürü çıkıyor. Herkese merhabalar. Literat kanalına hoş geldiniz. Ben özel dedektif Hakan Kara. on dört yıldır bu İstanbul'da bu işi yapıyorum. on dört yıllık çalışmamızda değişik konular, değişik kişilere hizmetlerimiz oldu. Herkesin merak ettiği bir konu var. Eş takibi yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Boşanma davası varsa biz eş takibi yapıyoruz. Kamuya açık alanlarda çekim yapmaya dikkat ederek yasal, yasal sınırlar dahilinde bu işi yapıyoruz. Bunun dışında kurumsal adres tespitler, haciz için adres tespitlerimiz, sigorta dolandırıcılıkları, araba hırsızlıkları, örnek veriyorum arabayı çalıyorlar. Bulduğumuz arabanın sadece elinde bir direksiyonu kalmış. Her şeyini parçalamış olarak buluyoruz bu arabaları. Bugün sizinle birlikte özel dedektiflikle ilgili dizi ve filmlerden bazı bölümleri izleyeceğiz. Bunlara yorum yapacağız. Bakalım, bana göre çoğu yanlış ama göreceğiz.
No mires para atrás. Cúbrete los ojos.
Ah, Toñito, <laughs> muy feliz. Oh, mira la
Bu fotoğraf makinesini zaten gözümüze almayız dışarıda. Bu sadece araç içinde yapılacak bir harekettir. Yani elinde alırsın, çekersin, artık uzmanlaştın çünkü hangi açıları tutturabileceğini, ama bu şekilde bir fotoğraf imkansız. Zaten yakalanırsın. Yani buradaki amaç zaten şu. Sadece izlediğin, fotoğrafını çektiğin kişiye fark edilmemek değil. Etrafında binlerce insan var. Bu adam nereye çekiyor diye bakarlar. Yani böyle bir olay mahkemede delil olur mu? Bu biraz hakimin inisiyatifine kalmış bir şey. Ama normalde çatısı da alttaki dairede kişinin özel mülkü olduğu için oraya girişimiz zaten yasaktır. Biz bunu yapmayız. Hiçbir şekilde binaların içine girmeyiz, dinlemeyiz, fotoğraf çekmeyiz, gizli bir cihaz koymayız. Bunlar bizim işimiz değildir. Müşterilerimizde bunu yapan var. Kendi evlerine dinleme cihazı koyan, araçlarına takip cihazı koyan bu kişiler var kendi araçlarında. Ama biz yapmıyoruz bunu. Kimse durup dururken ya ben sana para vereyim de git bir takip et demiyor. Önce kendisi çabalıyor, bir şeyler bulmaya çalışıyor, bir şeyler buluyor. Dahasını istediği için geliyor.
Who's the guy in the closet?
Excuse me?
Oh, that's right. Sometimes you forget I'm a detective. See, there's all this steam in the shower like somebody was just in there. Only your hair's dry, so it must be somebody else we're talking about. A male somebody, because the toilet seat's up. Since he's not under the bed, I figured you must have stuck him in the closet when you heard my key hit the lock a day early. Two.
How dare you come into this house and pull this?
Three.
No!
Evet, yani bu aslında dedektiflik bir sahne değil. Yaratıcı gözüküyor ama bunu hepimiz yapabiliyoruz. Yani örnek veriyorum, kadınlar arabada bir saç kılı bulurlar, onun peşinden giderler. Aldattığını düşünürler veya bana niye iyi davranıyor derler. Erkekler zaten kolay kolay şüphelenen insanlar değildir. Yani bir tek şüphelenmeleri vardır. Evdeki eşyalar, nesneler ve kendisine hakaret edilmesi. Erkekler bundan yakalıyorlar ama kadınlar zaten saç kılı, sigara dumanı, üzerindeki parfüm, her şeye dikkat ediyorlar. Buradaki dedektif Amerikan filminden bir dedektif. Orada da özel dedektifliğin yasası farklı. Silah taşıyabiliyorlar ama Türkiye'de böyle bir kural yoktur. Silah taşıyamaz. Birinci olarak orada bir özel dedektiflik yasası var. Avrupa'nın çoğu ülkesinde özel dedektiflik yasası olduğu için herkesin görev tanımı belli, ne yapabileceğiniz belli, karşı tarafın sizden ne isteyebileceği belli. Ama burada öyle değil. Her meslekte var ama bizim meslekte biraz daha fazla yasası olmadığı için çürük elma diyebileceğim kişiler her işi yaparım diyenler var. Ben ses kayıtı cihazı koymam, satmam diyorum. Adam hepsini yaparım diyor. Sen paradan haber ver diyor. Yasa çıkmak zorunda, çıkmazsa bu işin art niyetlisi çok fazla.
Peki siz özel hayatınızda dedektiflik yeteneklerinizi kullanıyor musunuz?
İster istemez bunun artıları da var, eksileri de var. Fotoğraf çekilmeye alerjim var mesela benim. Gülemem, hayatta gülemem bir fotoğraf çekinirken. Bunun dışında devamlı arkana bakarsın, bir araba peşinde, hala aynı araba mı arkamda? Bazı şeylere dikkat ediyorsun. İnsanlardan şüphelenebiliyorsun, daha şüphecisin. Yani insanların sözlerinin altında ne olduğunu devamlı düşünüyorsun. Konuşmalarında mutlaka ondan söyleyeceğin sözün devamında ne olacağını, ne cevap vereceğini de hesaplamak zorundasın. Devamlı düşünmeye gidiyorsun.
Shut the hell up, you stupid mutt! What do you want?
H D S, sir, and how are you this afternoon? All righty then. That's a lovely dog you have there, sir. Do you mind if I pet him?
I don't give a rat's ass.
Oh. Oh, you boo. Oh, you boo-boo doo-doo. That's fine, sir. I can finish the rest. That was a close one, ladies and gentlemen.
Buradaki en büyük yanlış, biz suça müdahale edemeyiz. Böyle bir şey gördüğünde köpek olsun, başka bir şey olsun, bizim yapacağımız genel kolluk kuvvetlerini arayıp ihbarda bulunmaktır. Kendi başımıza böyle bir yerlere gidip de birilerinin eşyalarını alıp çıkamayız. Bir şeyleri birilerinden alıp yok etmeyiz. Yasa dışı hiçbir işlem yapmayız. Kılık değiştirmeye gelince nadir durumlarda yapıyoruz. Ama kalkıp da böyle hani köpek bakıcısı gibi değil, nasıl söyleyebilirim? Taksi şoförü oluyorsun, bir yerde bekliyorsun, kafede personel oluyorsun, işe giriyorsun. Mesela benim bir işim vardı. Adapazarı bölgesinde bir fabrikada içeriden eşyalar çalınıyor. Yani üretim eşyaları çalınıyor. Bizim bir arkadaşımız aynı ekipteniz. üç ay o fabrikada çalıştı. Kimin çaldığını, nasıl çaldığını bulmak için. İki günde bulunacak iş de var. iki yıl sürecek bir şey de var. Yani üç ay sonunda net belgeleriyle kimlerin nasıl yaptığını o şekilde ortaya çıkarabilir. Çünkü dışarıdan bunu görme şansın yok içeride nasıl yapıldığını. İçeriye girdiğinde direkt seni aralarına alma şansları yok. Sen direkt zaten onların yanı, şüphelilerin yanına gidersen senden şüphelenirler. Zamanla arkadaşlık kurarak bu yapılacak bir şey.
Gia Goodman?
Oh, thank you.
Here you go.
Çok güzel çiçeğin içine bir cihaz koymuşlar, güncel bir teknoloji yapmışlar. Öbür tarafta elinde radyo, radyodan dinliyor.
Dinleme cihazları çok kolay ulaşılabilir mi?
Ulaşılabilir. Şu anda e-ticaret platformlarında çok rahat satılıyor bu cihazlar. Yani bir ses kayıt cihazı diye aratın zaten bir sürü çıkıyor. on liraya da var, bin liraya da var, üç bin liraya da var. Özelliğine, donanımına göre. Bu cihazların satışı ile ilgili bir sorun yok. Bu cihazların kullanımı ile ilgili sorun var. Bu da mesela bir açık yasal olarak. Satmak serbest, kullanacağı yer suç. Emsal kararlara göre söylüyorum. Salona koyduğu ses kayıt cihazı geçerli oluyor. Ama çalışma odasına koyarsa orası onun özel hayatı.
Sir, I don't have to tell you anything.
I just want to know where you were the night my daughter went missing.
Like I said, I had a prior engagement.
What are you hiding?
I was busy.
What are you hiding?
Nothing.
Yani bunu yapmayan kimse yok. Özel dedektif olmaya gerek yok bu işi yapmak için. Yani biz kendimizi takip ettirmeye bayılıyoruz. İnstagram paylaşımları, şunlar bunlar. Herkesin yaptığı bir şeydir. Biz de yapıyoruz. Yani birisiyle gördüğümüzde o adamı ilk olarak baktığımız sosyal medya hesaplarında bu adamı var mı? Kişiyi teşhis etmek için bunu yapıyoruz. Bunu da herkes yapıyor. En, en sonunda telefon numarasının gözüktüğü sistem Türkiye'de yok.
Böyle bir sistem dünyada var mı?
Var, Amerika'da var. Şimdi Amerika'nın yasasıyla bizim yasalarımız aynı değil. Amerika'dakine parayı veriyorsun. Parayı verdiğinde adresini, evini, yan komşusunun adını hepsini çıkartıyor sana.
Siz böyle şeyler yapıyor musunuz?
Tabii ki bunu yapıyoruz. Biraz önce söylediğim gibi yani biz izlediğimizde, şüpheli bir durum gördüğümüzde ilk olarak hesaplar incelenir. Hesaplardan bu şüpheliler bulunur. O şüpheliler üzerine yoğunlaşılarak hesapların hepsi teker teker incelenir. Çünkü mahkemede kim olduğunu bilmek de önemli karşı tarafın.
Missus Mulwray, how do you do?
Mister Gittes,
Now, uh, what seems to be the problem?
my husband, I believe, is seeing another woman.
No. Really?
I'm afraid so.
Emin misiniz diye sorması yanlış bir şey. Bir kadın geliyorsa yüzde doksan dokuz zaten aldatılıyordur. Orada soracağı bulduğunuz bilgiler nedir? Hangi belgeler, hangi delillere sahipsiniz? Ona göre biz yol almak isteriz. Emin misiniz diye bir kadına sorulmaz. Ki zaten bir erkeğe de sorulmaz. Zaten bunalımda, zor bir durumda dalga geçmektir emin misiniz demek. O soru yanlış bir soru. Orada soracağı bulduğunuz doneler nedir? İpuçları nelerdir?
<clears throat> What makes you certain that your husband is, um, involved with someone?
A wife can tell.
Missus Mulwray, this, this type of investigation uh, can be hard on your pocketbook. Uh, it takes time.
Money doesn't matter to me, Mister Geddes.
Pahalılık herkese göre değişik bir konu. Ama bizim de bir maliyetlerimiz var. Her çalışmada aynı maliyeti sağlayamayız. Konuşuruz, detayları belirleriz, müşterimize nasıl bir çalışma yapacağımızı söyleriz, amacımıza ulaşmak için süreyi söyleriz. Ona göre bir ücret belirleyebiliriz. Yani müşterimizin geliri düşük diye zararına iş yapma şansımız yok veya geliri çok yüksek diye biz bundan çok fazla para alalım deme şansımız yok. Maliyetimiz neyse ona göre bir fiyat belirlenir.
Okay, we'll, uh, we'll see what we can do.
Ya bu sahneleri biz hep yaşıyoruz ama bu sahne en kolay sahne. Bir kişiyi yakaladığınızda, aldatmayı belgelediğinizde karşı tarafla mutlaka empati kurmanız gerekiyor. Onu sakinleştirmeniz gerekiyor. Duygusal hareket etmemesini sağlamanız gerekiyor. Çünkü bize gelen kişiler boşanma davasında delil olarak kullanacaklar ve bizim de paramızı oradan çıkartacaklar manevi bir tazminatla. Ona yön vermemiz gerekiyor. Sabırlı olmasını beklemesini gerektiğini söylüyoruz. Çünkü tek bir kare fotoğraf bir işe yaramaz. Bol fotoğraf almamız lazım. Yani biz burada bunu gösterdikten sonra sen yapıyorsun, sen şöyle aldatıyorsun derse zaten biz görüntü alamayız. Bizim oradaki esas bu görüşmelerdeki şeyimiz karşı tarafı sakin tutmak ve elimiz çalışma bitene kadar beraber hareket edebilmek. Bu görüntü her konuşmamızda, her görüşmemizde olur.
Remember, there was no physical evidence connecting Dora Lang to Ledoux's place out in the woods, meaning it probably didn't happen out there. Nobody was in a hurry to bring that up. Two, women and children going missing. All taken from areas within a ten-mile radius of schools that were funded by Tuttle's Wellspring Initiative.
Artık böyle duvara bir şeyler asma devri bitti teknolojiyle birlikte. Öncelikle onu söyleyebilirim. Ya bu eski bir olay anladığım kadarıyla bu filmde. Şu anda bu tür işlemler yok. Yani bir polis olarak düşünürseniz zaten mobil kayıtlara bakıyorlar, mobeselere bakıyorlar. Böyle harita çapı diye bir şey yok. Kendileri küçültüyorlar, nokta atışı yapıyorlar.
Peki sizin çalışma ortamlarınız nasıl? Nasıl çalışıyorsunuz?
Bizim çalışmamız asla, bir kez şunu söyleyeyim, özel dedektif bir kişi değildir, bir ekip çalışmasıdır. O özel dedektif olarak adımız var ama biz araştırma takip uzmanı diyelim gerçekte bu işe. Ekip olarak herkesin farklı özelliği olabilir. Benim bilmediğim bir arkadaşlarım daha uzman olduğu, örnek vereyim. Teknoloji konusunda daha uzman arkadaşım vardır. Onun yapacağı işlemler farklıdır. Takip işlemleri farklıdır. Araştırma işlemleri farklıdır. Kimisi çok güzel kılık kıyafet değiştirebilir. Kimisi çok güzel ortamlara girip muhabbet kurabilir, konuşabilir. Kimisi kendini hiç belli etmeden takip eder.
Beş yirmi.
İyi mi burası?
İyi iyi.
Çabuk çabuk.
Hoş geldiniz kızlar, geçin içeri.
Kızlar mı?
Şerefe. Şerefe. Şerefe.
Bu filmde en çok şu anda geçerli olan o arabada bekleme sahnesi. Saatlerce beklersin. Çoğu zaman çıkmaz, ümidini kesersin. Bazen bir dakika sağa dönersin veya böyle gözün kapanır. Adam o sırada çıkmış gitmiştir. Bütün gün beklediğin yanar. Cihaz olarak da yani mesela günümüz filmlerinde de izliyorum. Ufacık bir cihaz alıyor, oraya koyuyor. beş ay, altı ay dinliyor. Ya bu zaten mantık olarak şarjı yetmeyecek bir şey. Biraz daha profesyonel yapsalar iyi olacak açıkçası. Mesela örnek vereyim. Takip sahnesi çekiyorlar. Arka arkaya gidiyorlar. Öyle bir takip sahnesi olmaz. Yani en aptal insan bile fark eder ki siz mafya dizisi çekiyorsunuz, arka arkaya takip yapıyorsunuz. Biraz daha profesyonelleşebilirler, yaratıcılıklarını kullansınlar.
We don't know a thing about each other. I don't know where we're meeting. I don't even know your name.
I know you're an army doctor and you've been invalided home from Afghanistan. I know you've got a brother who's worried about you, but you won't go to him for help because you don't approve of him, possibly because he's an alcoholic, more likely because he recently walked out on his wife. And I know that your therapist thinks you're limp psychosomatic quite correctly, I'm afraid. It's enough to be going on with, don't you think? The name's Sherlock Holmes and the address is two two one B Baker Street.
Şüphecilik bizde de vardır bazı şeyler ama bu artık uç bir nokta, fazla bir senaryo. Bu kadar yaratıcı olmayız. Çünkü biz zaten insanların dibinde de durmayız. Yani bizim de şüphelerimiz oluyor. Dikkat etmemiz gereken şeyler oluyor. Üzerindeki kıyafetten tahminlerini bulunabiliyorsun ama bu uç nokta artık. Yani örnek verelim. Bir bayan için eğer bir buluşmaya girecekse ondan önceki gece temizleniyor. Bir erkek için sabah giderken bakarlar, kılık kıyafeti salaştır. Akşam farklı kıyafet, farklı bir şey iç çamaşırıyla gelir. Bu tür şey detayları vardır. Sokakta yürürkenki bakış hareketler, bayanların bazı bazı hareketleri evet bunda bir potansiyel var dersin. Erkekte de var dersin veya bazı erkekleri ilk görüşte ya bu adamda bir şey yoktur diyebiliyorsun. Bir erkek üstüne bakmıyorsa bu adamdan pek bir şey bekleme.
Hiç yanıldığınız oldu mu?
E, tabii ki olmuştur. Dediğim gibi insanım. Yanıldığımız şeyler şaşırırız. Yuh artık ya bu kadar olmaz dediğimiz oldu. Son güne kadar hiçbir şey yakalayamayıp son günde bir olayı gördüğümüzde şok olduğumuz oldu. Takip ediyorsunuz. Adam işinden evine, evinden işine gidiyor görüyorsunuz. Daha sonra işin gerçeğini görüyorsunuz. Meğer örnek veriyorum baldızıyla. Baldızı yerine başka bir akrabayı koyabilirsiniz. Berabermiş. Biz ondan şüphelenmiyorduk. Biz de gayet masumane bir şekilde izliyorduk. Eşi şüphelenmiyor, şu şüphelenmiyor ama olay son günde Bir samimi görüntü geldi. Ha, baldızıyla dedik. Bugün sizlerle dedektif sahnelerini izledik. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık, bilgilendirmeye çalıştık. Özel dedektif olmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Lütfen bunlar önce kendi eğitimlerini tamamlasınlar, daha sonra mesleklerini seçsinler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz.